Merhaba sevgili güzel dostlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Sizlere sağlıklı, huzurlu, bereketli, güzel günler diliyorum. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yüce Rabbim tez vakitte sizlere selameti ve tez vakitte aydınlığa çıkmanızı nasip etsin. Yüce Rabbim maddi manevi bolluk ve bereket nasip etsin. Dilerim ki sevgili dostlarım her şey gönlünüzce olsun. Kolektifin en yüksek hayrına olsun diyerek tabii ki sizler için eril ve dişil arkadaşlarım fincanımı kapattım. Ve bu videoyla karşılaştıysanız sizlerden ricam lütfen enerjiler size uyuyorsa baz alın. Enerji size uymuyorsa lütfen iptal edin. Sonuçta fallarımız bireysel değil, kolektife hitaben bakılıyor. Ve tabii ki e, burada hepinize sirayet etmeyebilir, hepinize uymayabilir. Bugün e, burada bazı noktalar var ki gözden kaçırmayalım sevgili arkadaşlar. Bizler sizler adına, bizler sizlerin niyetine fincanımızı kapatıyoruz. Tek bir ricam, sadece videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olup alma verme dengesini sağlamanız ve buradaki hizmetin karşılığında sadece destek olarak verebilirsiniz. Ve sizlere saygı ve selamlarımı gönderiyorum. İyi ki benimlesiniz ve ben iyi ki sizlerleyim. Sizlere sonsuz teşekkürlerimi gönderirken aramıza yeni gelen arkadaşlarımız hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum. Biliyorsunuz ki ben duru görü enerjiyle fal bakan biriyim. Bakalım bugün enerjiler neler fısıldayacak. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum. Burada sevgili güzel arkadaşım kaplumbağa enerjisi yansımış. Kaplumbağa ağırdan ilerleyen bir niyet ya da bir dileğin var olduğunu ama özellikle burada bir iş başvurusu yapmışsan bu sonuç şu an gelmemiş ve bu sonuç şu an ağırdan ilerliyor. Ve burada yapmış olduğun müracaat ve beklemiş olduğun sonuç yüzünü güldürecek bir şekilde bu haber sana geliyor sevgili arkadaşım. Özellikle burada şöyle bir durum var. Bu haberle ilgili e, ben burada hissediyorum ki altı gün ya da ayın altısı on altısına kadar bu işle ilgili müracaat ettiğiniz, sonuç beklediğiniz yerle ilgili altılı vadeler içerisinde sonuç alacak olduğunuzu bu haberle birlikte ayrıyeten de iki tane daha müjdeli haberiniz var olduğunu bizlere telveler gösteriyor. Evet, bu gireceğiniz ortam güzel bir ortam ve bu gireceğiniz ortam sevgili arkadaşım kalabalık bir ortam olarak gösteriyor telveler. Belki de bir mülakat, belki de burada çok önemli bir görüşme yapabilirsiniz. Çünkü sizi bir kalabalığın içerisinde görüyorum. Lütfen bu mülakatta ya da bu görüşmede kendinizi doğrudan e, burada ifade etmekten çekinmeyin. E, sıkılmayın. Sakın böyle bir Panik yapmayın. Ee, burası kalabalık. Kalabalığın içerisinde biraz kendini ifade ederken heyecanlanabilirsin. Biraz böyle bir evham gelebilir. Biraz sıkılabilirsin. Ama kendini güzel ve doğrudan ifade edersen ben burayı bir iş görüşmesi ya da bir mülakat olarak kalabalık bir yerde senin bir görüşme yapacağını hissederek söylüyorum. Panik yapma, sakinde kal. Burası senin nasibin. Seni kalabalık bir ortamda, kalabalık bir yerde, bereketli ve şanslı bir yerde görüyorum sevgili dostum. İnşallah hayırlı ve uğurlu olur ve bu mülakata katılacaksan da şayet mülakatın iyi geçecek. Ama dediğim gibi sizi biraz panikli ve sizi biraz böyle sıkılmış gibi gördüm. Ee, burayı atlatırsanız sonrası da zaten güzel gelişmeler arkasından geliyor. Evet, e, ben burada görüyorum ki on iki ve on üç rakamlar içerisi çok net yansımış. Burada on iki ve on üç rakamlar yansıdığı için bu sizin kapı numaranızdır ya da şanslı numaranızdır ya da on ikisi ve on üçüne bir bakın derim sevgili arkadaşım. Hayatınıza bir hareketlenmeler gelecek, yeni bir düzen kurmak ve yeni bir imzalık işlerinizin olacağı bazı görüşmeler var. Banka ile ilgili olabilir, devlet kapısı ile ilgili olabilir ve buradaki görüşmeler tamamen şansına güvenerekten adım at. Lütfen e, burada bir de kısmetiniz var ve bu on iki ve on üç rakamı aldık ve kabul ettik diyelim. Ve bu görüşmelerde biraz kararsız, biraz böyle tedirgin olabilirsin ama çok güzel bir burada yeni bir düzen, yeni bir başlangıç ve yepyeni bir imza. Evet, çünkü burada kısa bir yol yansımış. Adında ve soy isminde de burada tabii ki bazı harfler de vermek istiyorum. Ç harfi sevgili arkadaşım, M harfi ve G harfi, yumuşak G de olabilir ama S'ler çok net yansımış, Ö'ler çok ve Z'ler çok net. Adında ve soy isminde olabilir. Su ve ateş grubuna mensup da olabilirsin. Tabii ki bunlar e, şimdi bana sorduğunuz için söylüyorum. Abla ben ateş ve su değilim ama hikaye bana uydu. Tabii ki baz alabilirsin. Belki yükseleninizdir, belki ay burcunuzdur, belki güneş burcunuzdur. Ben hissettiğim anda bu burca mensup diye belirtiyorum sadece. Ama hikaye uyuyorsa lütfen baz alın sevgili arkadaşım. Başvurularınızla ilgili olumlu sonuç, mülakatlarla ilgili güzel gelişme ve özellikle imzalık ve sürgülük işleriniz var ise bunlarla ilgili güzel bir başlangıç gösteriyor. Sanki e, burada bir oturmuş böyle zaman zaman kendini sorgulayan bir arkadaşımla ayrı bir enerjim tuttu. Böyle ömür boyu yalnız mı yaşayacağım? Artık böyle hiç mi yuvam olmayacak? Hiç mi kendi hayatım olmayacak? Böyle kendi kendine sorguladığını ve kendi kendine böyle üzdüğünü görüyorum. Ve bunları düşünürken de kendini çok fazlasıyla karartmış olduğunu, içten içe gözyaşı akıttığını gösteriyor telveler. Ama kendine biraz zaman ver lütfen. Güzel bir kısmetin var sevgili arkadaşım. Ve e, belki aranızda yaş, belki de aranızda yol mesafesi ama e, önünde çok güzel bir kısmet duruyor.
Birinin vasıtasıyla bir tanışmanız olacak. Eğer ki tabii kabul ederseniz burada belki de çocuğunuz var, belki de çocuklu bir kişi ama gerçekten enerjisi çok yüksek bir kişi bu. Ama bu kişiye karşı siz biraz tedirgin olabilirsiniz. Biraz kararsız, biraz kafanız karışık olabilir ki enerjiler bu şekilde yansıyor. Ve e, burada dediğim gibi hayırlı bir gelişme ve burada hayırlı bir görüşme ve ikinci baharınla ilgili yüzünü güldürecek bir mucize yaşanabilir sevgili arkadaşım. İzin verirsen, çünkü çok fazlasıyla çile çekmişsin, çok fazlasıyla belki de bir evlilik yaptın ya da bir yüzük attın bilmiyorum ama çok çekmişsin. Hiç gün yüzü görmemişsin ama şimdi ikinci baharını yaşayacağın zaman bu kişi senin kabul olmuş duan olabilir sevgili arkadaşım. Enerjisi çok güzel ve senin yaralarına çok iyi gelecek, kalbine çok iyi gelecek. İzin verirsen hayatını tamamlayacak, yarım kalmış hikayen ve burada yarım kalmış ukdelerin birçok şeylerine şifa olacak bir kişi. Aslında şifalı da bir kişi bu. İnşallah tez vakitte sirayet etsin değil mi güzellikler bizlere? Evet, geliyor yani böyle çok güzel bir kişi hayatına geliyor. İkinci baharını yaşayacaksın. Bereketlisin, nasiplisin, kısmetlisin. Çok güzel. Ayağın çok uğurlu sevgili arkadaşım. Çok uğurlu bir ayağın var. Mistik aleme karşı böyle bir enerjin çok yüksek olduğunu, lütfen bu enerjini değerlendir derim sevgili arkadaşım. Onun haricinde evet, şimdi her ikisini desteklemek istiyorum. Her ikisinin enerjisini de kolektife burada niyet alıyorum sonuçta. Bir gizem ve sırlar dolu ve bir türlü çözülmeyen, içini kemiren, seni rahatsız eden ya hanende ya çevrende bir kişi var sevgili arkadaşım ve bu kişiyle ilgili e, birçok sırlar var ve bir gizem var ve bu gizem seni çok rahatsız ettiğini ve sanki tam olarak e, şu an karşındaki kişinin bu gizemli hallerini, bu sır dolu tavırlarını çözmek istiyorsun ama bu kişi sana çok ketum yaklaşıyor. Birkaç vakittir bununla ilgili canın sıkkın ve bununla ilgili kafan karışık ama bu e, çevresiyle ilgili bir sıkıntıya düşmüş. Bunun sevgili arkadaşım belki evladın için dinliyorsundur, belki kardeşin için, belki de hanenden eşin için dinliyorsundur ya da aile büyüklerinizin. Ama bunun bir sıkıntısı var. Bu bir e, üzerine sıkıntı almış, bu bir sorumluluk almış. Bununla ilgili sana gizemli ve bununla ilgili kötüm davranıyor. Ama bunun e, foyası ortaya çıkacak. Yani sakladığı her neyse bunu ortaya çıkacak sevgili arkadaşım. Gerçekten bu durum senin fazlasıyla canını sıkmış olduğunu söyleyebilirim.
Evet, e, burada huzurunuzu bozuyor aslında bu sır, bu gizemlilik, bu ketumluk sizin huzurunuzu kaçırıyor, uykularınızı da kaçırıyor ve birçok sebepler var aslında ama bunları tabii ki e, öğreneceksiniz, duyacaksınız. Biri sizin ahınızı almış ve bu kişi e, gerçekten ahınızı almış ama ahınız da öyle bir tutmuş ki şu an iki yakası bir araya gelmiyor sevgili arkadaşım. Ve bu kişiyle ilgili aranızda bir görüşme geçecek. Aslında daha çok helallikle ilgili bir görüşme geçecek. Çünkü bu kişi e, senin çok yakın bir çevrende olduğunu ve bu kişi biraz e, böyle orta boylarda ve e, bu kişi buğday tenlerde, e, burada evet buğday tenlerde, orta boylarda, Ü harfinde, M harfinde, T ve L, H'ler çok net, İ'ler, I'lar çok net yansımış. Adında ve soy isminde olabilir. Bu kişi senin kapında ve e, burada bir helallik için geliş ve ayağa çıkmış gelişi var sevgili arkadaşım. E, bu kişinin biraz daha öncesi de e, birkaç aranızda sıkıntı yaşanmış ama e, bununla ilgili helallik almak istiyor ama yüzü sanki yüzü biraz daha böyle sana dönük bu kişinin. Hem böyle bir ortam kollamaya çalışıyor hem de böyle bir, evet, bir iki kişi de yanında var bunun. İki kişiyle gelecek. Hatta bu tek gelmiyor. Helallik için iki kişiyi de getirecek senin yanına. Çünkü bu iki kişi de senin gıybetini, senin dedikodunu çok yapmış olduğunu gösteriyor telveler bana. Ve evet, sen bunlara değer vermişsin, sen bunları sevmişsin, sen bunları böyle nasıl diyeyim sana öyle bir korumuşsun ki. Ama sen bunlara karşı küllerinden yeniden doğacaksın. Sen bunlara karşı çok güçleneceksin. Bu üçlü kim ise, muhteşem üçlü kim ise sen bunlara karşı çok güçlü olacaksın ve küllerinden de yeniden doğacaksın. Helalliğini verip vermemek tabii ki sana kalmış bir şey. Bizler hakkımızı Allah'a emanet ettik. Değil mi? En doğrusunu Rabbim bilir sevgili arkadaşım. Senin için e, burada çok güzel bir göz aydınlığı var ve bu göz aydınlığı ellerini açmışsın, dua ediyorsun. Duanla ilgili bir göz aydınlığı ve hanene huzur, hanene bolluk, bereket, hanene bir, evet, büyük bir kısmet geliyor. Aa, çok güzel. Büyük bir kısmet geliyor. Hanene nasip geliyor. Hanene kısmet geliyor. Hanenin içerisi bir anda enerjisi değişecek bu kısmetle, bu nasiple. Böyle bir üç kişi kafa kafaya vereceksiniz. Bazı konuşmalar yapacaksınız. Değerlendirsem mi, değerlendirmesem mi, karar versem mi, vermesem mi? Biraz böyle ikileme düşebilirsin ama çok güzel bir kısmetle, bu nasip enerjisiyle evin havası bir anda değişecek sevgili arkadaşım. Aklındaki kişiyle ilgili benden ayrıldıktan sonra mutlu mu?
Benden sonraki hayatında neler oluyor diye niyet aldıysanız adım atacak mı? Gerçekten bu kişi beklemeye değer mi? Yani onu hem beklerken hem de kendinizi sorgulamış olduğunuzu hissediyorum. Ve ona be, ona karşı gerçekten burada e, fazlasıyla dolu olduğunuzu hissediyorum. Hani eskisi gibi ona karşı sevginizin olmadığını hissediyorum. Çünkü beklerken kırgınlıklarınız daha da çok artmış olduğunu, bazı şeyler görmüş, onunla ilgili bazı şeyler duymuşsunuz ki haklısınız da. Ama e, burada niyet çok önemli sevgili arkadaşım. Burada dilinle konuşuyorsun ama kalbin öyle söylemiyor. Hani soğudum, artık istemiyorum, artık gelse de bir şey fark etmez. Böyle bir arafta kalmışsın aslında. Bak hatta üç gündür, üç haftadır ya da üç aydır sen bu durum içerisindesin. Evet, burada ben hissediyorum bir toprakla suyun enerjisi, yani su enerjisi olan bir kişi ve bu kişi evet bir yılanla kafa kafaya vermiş. Bak bir yılanla kafa kafaya vermiş bu aklınızdaki kişi. Senin hakkında konuşuyorlar. Bu iki kişiye e, hem aklınızdaki kişi ama bu yanındaki yılan kim ise kafa kafaya verip senin burada evet, senin hakkında çok böyle kötü sözler söyleyip zehirlemeye çalışan bir yılan enerjisi var. Ama bu yılan rezil olacak sevgili arkadaşım. Bunun da bir foyası var. Bu da ortaya çıkacak. Sen kalbini temiz tut. Kimsenin ahı da yerde kalmaz. Çünkü bu, buradaki durum, yine şunu çok net söylüyorum ki aklınızdaki kişi ise, aklınızdaki kişiye niyet aldıysanız aslında bu çocuk ruhlu, biraz körpe enerjilerde, belki yaş olarak sizden ya büyük ya da yaş olarak sizden küçük de olabilir. Ee, siz ya da büyük ya da küçük de olabilirsiniz ama siz daha olgunsunuz bu kişiden. Yani yaşının ve kalıbının insanı olmayabilir bu aklınızdaki kişi. İlişkinizin tam anlamıyla sorumluluğunu alamamış, aldığı sorumluluklar olduysa da yerine getirememiş. Senle burada bağ kurma konularında, seninle iletişimlerde, seninle buluşmalarda, seninle olan konularda seni çok fazlasıyla yalnız bırakmış bir enerji hissediyorum. Aslında konu çok derin. Adam yüzme bilmiyor. <laughs> Konu derin, adam yüzme bilmiyor. Gerçekten bilmiyor. Ama sen çok naif, sen çok yumuşak, sen çok hassas, sen çok güzel bir ruha sahipsin. Karşındakine tüm şefkatini, tüm ilgini, tüm sevgini fazlasıyla vermişsin. Ona bir şeyleri sen katmış, ona bir şeyleri sen öğretmişsin. Hani derler ya boynuz kulağa geçer diye.
Evet, burada sorumluluğunu alamamış, yani bu ilişkiye sahip çıkamamış ama bu yanındaki yılan kimse bunun foyası ortaya çıkıyor. Rahat olun lütfen. Ee, burada çabalayan, emek veren, kendini gösteren, sürekli elini taşın altına koyan yine sensin. Ee, burada zaten çalışıp hayatını kazanan yine sensin. Nasıl olsa e, karşımdaki yapıyor deyip kenarda duran, erteleyen aklınızdaki kişinin tamamen beş karış aklı havada. Bir şeyleri sizden bekliyor. Şu an iletişiminiz yoksa, küslük varsa, şu an bir sorun varsa bakın kime niyet alıp dinliyorsanız sizden bir adım bekliyor. Sanki bu çocuksu bir yapısı var. Hal ve hareketleri de tavırları da bunun çocuksu. Evet, tamamıyla e, burada sizi ben ona karşı bir kısmınızı soğuk yapıda görüyorum. E, siz daha böyle candan, daha atak, daha böyle e, pratik her şeyi çözen bir kişisiniz. Ama bunun ya bir travması var ya da aile yapısından kaynaklı sorunları da olabilir. Aslında bu dağılmış bir aileye de sahip olabilir. Buna aile sen olmuş. Buna gerçekten maddi manevi destek olan sen olmuşsun. Bunun yüzünden bir ton borca, bir ton sıkıntıya sen girmişsin. Sen toparlanmışsın ama bu şu an bir batağın içerisinde, bir travmalar içerisinde dönüp dönüp dolaşıyor. Evet, burada çok detaylar var. Sizin başka kısmetiniz var sevgili arkadaşlar. Başka kısmetiniz var. Başka fırsatlarınız da var. Ama bir kısmınız bu kişiye odaklı, bir kısmınız da dediğim gibi artık soğumak üzere sadece içinizdekileri boşaltmak, dökmek istiyorsunuz. Çünkü atamadığınız bir şoke enerjileriniz var. Ama sizi isteyen, sizin hayalinizi kuran, yakın çevrenizde e, burada evet bir kişi var. Bu Bu, bu kişi gerçekten güçlü biri ama sizi sürekli hayal ediyor. Sizinle ilgili dua enerjisi çalıştıran. Dua ettiğini de söyleyebilirim ama bakın kısmetiniz toprak ve özellikle hava grubundan da olabilir ama daha ağırlıklı basan ateş ama. Siz aklınızdakini bekliyorsunuz. Bu kişi de sizi bekliyor sevgili arkadaşım. İlahi zamanlamaya ve bu kişinin e, önünüze getirileceğine güvenin. Çünkü gerçekten bir helalleşme, bir haklar var ve bu kişi sistem sizin önünüze getirmek için şu an işliyor. Evet, bu fırsat size sunulacak. Bunu çok net söyleyeyim. Bu fırsat ilahi sistem tarafından size sunulacak. Zamanlamaya güvenin. Bu kişinin önünüze getirilmesiyle ilgili, hesaplaşmalarla ilgili, belki iş yaptıysanız, belki de paranız varsa bakın bunlar bile alınacak olduğunu ve dikkatini dağıtan insanlar var. Bunun kafasını karıştıran bu yılan var. Bu yılan kimse geçmişinde getirdiği ya da senden sonra hayatına dahil ettiği bir yılan da olabilir. Ama burada bir e, yönlendirilme enerjisi çok net.
Bu insanla aynı iş yerinde çalışıyor olabilirsiniz. Bu sizi gözetliyor. Paylaşmalar varsa burada bakın sosyal medya ya da WhatsApp, e, isim veremiyoruz. <laughs> Burada sizi bir yerden gözetliyor bu kişi. Gizli gizli bakıyor. Gölge gibi etrafında sor ama karda yürür iz belli etmez. Sinsirella bu. Bu sinsirella biliyor musun? Ee, sen ne yapıyorsun, ne yiyorsun, ne içiyorsun hepsinden haberi var bunun. Hepsinden haberi var bu kişinin. Ama şunu net söyleyeyim ki aynı iş ortamında ya da e, çalışıyorsanız bu kişi sizi çok iyi gözlemliyor ve sizin ne yapacağınızı hiçbir kestiremiyor. Size bile sürpriz olabilir. Bakın size bile sürpriz olabilir. Ne yapacağınızı siz de bilmiyorsunuz ama size bile sürpriz olabilir bu saatten sonra. Çünkü sağ gösterip sol vurabilirsiniz. Bu sizi çok iyi tanıdığını zannediyor ama bence yanılıyor. Çünkü burada bilerek lades denilmiş, bilmeyerek lades de denilmiş bir yalan, ihanet elbette ki var. Yani ya evliydi bu sakladı ya da e, boşanmak üzereydi. Ya bir şeyleri hayatında çok fazlasıyla saklamış, manipüle etmiş, narsist enerjisinde, ego fazlasıyla ama dediğim gibi e, aynı iş yerinde değilseniz şu an sosyal medyanızda, sosyal medya üzerinden sizi takip ediyor olabilir. Siz de e, burada çok sakin ve temkinli durun sevgili arkadaşım. Ya sizden bir şeyler yakalamaya çalışıyor olabilir. Size fırsat geliyor mu? Evet geliyor. Ee, size gün doğuyor mu? Kesinlikle size gün doğacak. Bunu çok net söyleyeyim. Ama yeni aşk, yeni aşk çok ısrarla etrafınızda da dönüyor. Hem eskisi hem yenisi, karar size ait. Ben e, enerjiyi söylerim, kararı siz verirsiniz. E, burada yine söylüyorum, adımlarınızı temkinli atın, takip ediliyorsunuz. İlerleyen zamanlarda bunları bu kişiden de duyacaksınız ve burada sevgili arkadaşım özellikle kırk ve kırk üç rakamları yansımış. Size neyi hatırlatır bilemiyorum. Burada işle ilgili fırsatlar, işle ilgili burada belki konfeksiyon, belki e, burada bir modayla mı ilgileniyorsun bilmiyorum. Dikiş makinesi yansımış. Burada hayallerinle ilgili, kariyerinle ilgili dikiş tutturuyorsun. O da olabilir ama çok güzel bir başarıya imza atacaksın. Niyetinle ilgili burada konuşmalar, niyetinle ilgili anlaşmalar, niyetinle ilgili büyük bir gelişme yaşıyorsun. Ben seni büyük bir binada görüyorum. İnşallah o ufkun açılır, İnşallah önünü görürsün. Eline toplu paralar geliyor. Hatta bu paralar yirmi altı ve yirmi dokuz rakamların önünde duruyor. Dilerim her şeyde gönlünce olsun. Tez vakitte gelsin bu paralar ve bu paralar geldikçe sana ilaç gibi gelecek. Hayalin var, bir şeye sahip olmak istiyorsun, önünü görmek istiyorsun. Hatta valizini toplayıp bir yere gitmek istiyorsun. Uçakla bir yolculuk var. T harfinde O harfi, Ş harfi, Y harfler, evet C'ler, F'ler, D'ler çok net.
İnşallah uçakla bir yolculuk yapıyorsun sevgili arkadaşım. Gideceğin yer güzel, keyifli. Gideceğin yerde yeni yerler keşfederek yeni insanlarla da tanışıyorsun. Ve burada dediğim gibi kolektife niyet baktım. Dilimin döndüğünce sevgili dostlar sizlere olumlu olumsuz yirmi bir dakika konuştum. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Tez vakitte Rabbim yüzünüzü güldürsün. Yollarınıza iyi insanlar çıksın. Ayağınızı taşlara değdirmesin. Hayatınızda her şey gönlünüzce olması dileğiyle videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olarak buradaki hizmetin karşılığını beğen tuşuna basarak değerlendirirseniz çok sevinirim. Sevgimle hoşça kalın. Allah'a emanet olun.